Evet bakalım, bana meydan okudun, doğru mu?
Evet, sana meydan okudum.
Peki, hedef beş.
Evet.
Peki, o zaman başlıyoruz. Hangi renkte aldın sen?
Ben kırmızıları aldım.
Yeşil, maviler de bende. Hedef beş.
Beş tane yan yan, yan yana.
Yan yana, dikey, çapraz beş yapan bir puan kazanır.
Şey. Evet. Tamam.
Önce sen başla.
Taş kağıt makas yapalım hadi.
Peki. Taş.
Bir de biter.
Tamam.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ben başladım.
Aa. Tamam. Baş nereye koyacağım?
Şeyimiz biraz sallanıyor, dikkat etmemiz lazım.
Evet. Böyle böyle yapacağız mı?
Bakacağız. Bakalım. Ben bir seni keseyim o zaman. Ben bir seni keseyim.
Ben de seni keseyim o zaman. Aa! Yanlış tarafa attım.
Aa, ama dört koysan beşte yine kesersin ki.
Kestim.
Peki ileride yakalayacağız bir şeyler.
Biraz yamuk olduğu için göremedim.
Ha, ileride yakalayacağız bir şeyler.
Ben bir tekrar keseyim seni.
Kes kes, çapraz yakalarız, düz yakalarız, her türlü bir şey yakalarız. Peki. Hmm, şuraya bir deneyeyim bakalım.
Ne bakalım.
Dene bakalım. Ben bir onu keseyim.
Ne olacak?
Ne olur ne olmaz.
Şuradan devam edeceğim.
Kes bakalım. Şuradan devam edeceğim.
Aa.
Evet, neredesin?
Tamam, yok bir şey.
Peki bakalım.
Ya çok kolay, çok kolay bir beşlik buldum da sana söylemeyeceğim.
Söyleme canım, niye söylüyorsun? Ben senin rakibinim arkadaş. Hadi bakalım. Hmm.
Görmedim hala.
Hala görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Acaba benim gördüğüm şeyin üzerine bir plan yapıyor musun? Bakacağız, devam et.
Bunu kestim ben.
Tamam.
Vay.
Teşekkür ederim. Bunu sen atacaktın, ben ondan sonra atacaktım. Bak.
Biliyorum. Aa!
Ya sen onu fark etmedin. bir, iki, üç, dört, beş. bir sıfır öndeyim. Ya sen onu fark etmedin.
Evet.
Ya ben fark ettim zaten.
Ben onu fark etmedim.
Evet. bir sıfır öndeyim paşa.
Tamam.
Hmm. Peki.
Ah of ya. Olmuyor. Attım.
Benim bir tane daha geldi ama. bir, iki, üç, dört, beş.
Yine onu da görmedim.
iki sıfır öndeyim. Dikkatli bakarsan görürsün.
Hadi bir iki bir yapayım da.
iki bir oldu, evet. Sen de bir beşli yakaladın.
Tamam.
He. He. Şuraya bir atayım, ne olur ne olmaz.
Hmm.
Hmm.
Bakalım.
Ben şuraya attım.
Şuraya attım.
Onu bir şuraya attım.
Hmm. Şuraya attım.
Şuraya attım.
Şuraya attım.
Yolunu keseyim de senin.
Kes bakalım benim yolumu.
Ya bak bak bak.
Toygar.
Efendim.
bir, iki, üç, dört ve beş.
Ben onu da görmedim ya.
Çünkü sen kendini buraya adapte ettin.
Evet.
Ya. üç bir paşam, devam et. <laughs>
Daha yapacak bir şey kalmadı. Beşlik olmaz hiçbiri.
Bilmem.
Olabilir, olabilir, tamam.
Bence olabilir.
Şimdi bekle dur.
Hmm, sendeyim.
Ah be, olmuyor öyle. Çok zor ya. Ee. Nereye atayım? Şuraya atayım bari.
Benim niye mavi bu dört tane kaldı, sana kırmızı bu kadar kaldı?
Bilmiyorum.
Allah Allah, pulum mu eksik benim?
Ne kadar kaldıysa öyledir.
Benim pulum eksik sanki.
Ben sen çok fazla kullandığın için olabilir.
Abi sen biber attık ya, çok, çok fazla kullandın mı var?
Beşlik nerede olabilir?
Beşlik kalmadı bence artık.
Bence de kalmadı.
At bitir.
Yok. Ama benim pulum da fazla.
Evet, fazla pul varmış.
Ne?
Bir sen, bir ben, sıra sende.
Bitti.
üç bir ben kazandım paşam.
Of ya.
Evet, üç bir ben kazandım. Kapat bakalım.
Görmedim ki.
Evet, görmedin çünkü dikkatsiz davrandın.
Evet.
Evet.